Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Clash Royale oynayacağız. Evet, uzun bir aradan sonra döndüm. Ee, maalesef bilgisayarım kalktı. O yüzden C S e, gibi oyunlar oynayamadık. Yapamadık. O yüzden yaz tatilini bekleyin. Yaz tatilinde bomba gibi her oyunu oynayabilirim. Yani LoL, Valorant, e, sonra C S gibi. Eee... O zaman konumuz şu anda o onlar değil. Cla- Clash Royale oynuyor, oynayacağım bugün. Ee, yani bu kadar. Ee, hatalarımı yorumlara yazarsanız sevinirim. Hadi bakalım. Bir maç girelim o zaman. Ee, sesim tabii ki bilgisayardan çektiğim gibi e, güzel olmayacak. Çünkü orada A M D'nin şeyini kullanıyorum. Şimdi Mobizen yani. İlla bir şey olur. Jinx geldi. Hadi bakalım. LoL'den Jinx geldi. Arcane'den Jinx geldi. Bol şans diyoruz. Çok mantıklı oynayamıyorum. Kusura bakmayın. Tamam. Hı, karşılıklı. Ne diyeceğimi de çok bilemiyorum ki. <clears throat> Hemen çarpmamızı attık. Güzel. Hadi Pekka vur bir tane. Tamam, oklar attı. Çok kötü oynadı. İyi oyundu diyelim. Böyle atak yapmaya devam edelim. Pekka da vursun bir tane. Ok Rider attı. Ama maç bitti işte. Evet. Kolay maçtı. Dünyanın en hızlı maçıydı. Ee, şu ödüllerimi biriktireceğim. Bak, hadi bakalım açalım. Hiçbir şey gelmedi. Bakalım ne geliyor? Mini Pekka on iki, tamam. Dur bakayım, benim arena atlama kaç kova var? Oo. Domuz da Elit Barbar falan açılıyor değil mi? Neyse. Elit Barbar on birde açılmıyor muydu? Neyse. Hadi bakalım başlayalım. Arkadaşlar aşağıdan beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Aha. Yeni oyuncu da bulundu. Bol şans diyelim. Evet, bekliyorum. Tamam. Şuna odaklansaydın keşke ya. Çok kötü oynadım. Acayip kötü oynadım. Öyle kötü oynadım ki. Üf, üf. Berbat oynadım. Neyse. Boşuna iksir kaybı yani.
Şu mini, mini Pekka'yı sevmiyorum ya. Nefret ediyorum ya. Karakterden var ya. Küçücük boyu var, neler neler yapıyor karakter. Hemen dağıttık ama. İşte ama. Ama işte ama. Ama. Bir iki kere vur ya bari. Oo. Çok kötü oynuyorum. Sileceğim bu oyunu. Arkadan. Oo, çok kötü oldu bu. Kule gitti. Neyse biz de buradan saldıralım. Hadi alırız belki. Dal dal. Oo, çok kötü oldu. Tamam, ikinciye vuramadı. Ya. Yok ya. Harbi berbat oynuyorum şu oyunu var ya. Hemen bir alev topu. Ee, hemen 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 hemen. Oğlum. Senin nasıl bu kadar iksirin bu kadar var ya? İmkanı yok ya. Tamam, güzel bir savunma yaptık. Yapamadık. Oyun bitti. Çok kötü oynadık. Hemen bir Valkyrie attık. Saldı mı lan maçı? Aa. Aa. Ma- maçı saldı. Ha, iyi oyundu diyelim. Hadi üç taç. üç taç üç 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 üç. Ah be. Olsun. İyi oyundu. Saldı maçı. <clears throat> Hadi bakalım. Yeni arena, ay yeni arena diyorum. iki bin yedi yüz olduk mu? Aa, olduk. Tam yetti. Hadi bakalım. Evet. Tamam. Yeni karakter açıldı. Tamam. Yani. Biz şunları alalım. Dart Goblin'in şeyini açayım yakında ya. Ha, bitti mi bu kadar ödüller? Tamam. Ee, şuradaki ödülleri biraz biriktireyim video sonuna kadar. Hmm. Acaba domuzlarına geçebilir miyiz ya? Neyse. Devam ediyoruz arkadaşlar. Ferna. Hadi bakalım. Bol şans.
Eyvah. Ne oldu eyvah? Siyok ana kule aktivasyonu. Aktivatas ne? Ben konuşmayayım ya. Ben konuştukça daha çok dalga geçeceksiniz benimle çünkü. Tamam. Ne kadar hızlı yok etti ya. Salmayayım hiç, boş ver. At can çarpman. Oğlum bir kere vurdu, ben niye yaptım ki onu? İşte çok kötü <laughs> oynuyorum. O yüzden. Ay. Pek kasmayacağım, o kartlar dönmüştür diye hemen. Ama şeyim yok ki. Aa oğlum. Bu büyücü gibi alan hasarı mı vuruyormuş? <laughs> Ben niye attım onu? <laughs> Oh my god. Tamam. Of of. Çok kötü oynuyorum. Alev topunu hemen. Attık, koş. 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 Tık. Çok iyi. O Valkyrie'mizi de attık. Ama oho. Valkyrie atana kadar. Oğlum çok kötü oynuyorum ya. Of. Alev topu çevirdi. Dur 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 dur, bekle sen, bekle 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 bekle. Bekle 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 bekle. Tam mızrakçı goblin. Ya ama şimdi ama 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 şimdi o of. Bir de gülüyor ya. Bir de gülüyor ya. Of. Neyse. Şu ödülleri alsaydık. Neyse. Neyse sorun yok. Türk mü geldi lan?
Ben agresif mi şey yapsam, oynasam biraz. Hop. Böyle bir şey yapmak zorunda değildim oğlum. Aa mal. Sağ atamadım. Ha, adama mal diyormuşum, ben malmışım. Evet. Yeni öğrendim. Feci iksir kaybettim. Ya Kuleye, kuleye odaklanmadan ben nereye şey yapıyorum ya? Oho. Of. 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 Ha, bir de sen gel vur. Ha, sen bir de gel. Oh mis ya. Hayat ne güzel ya. İksirin kalmadı kardeşim. İksirin kalmadı. Ka- Kardeşim iksirin kalmadı. Kardeşim. Kardeşim iksirin. Kardeş. Sileceğim bu oyunu sonunda ya. Valla. Benlik oyun değil, oynayamıyorum. Oğlum konsol oyundan bildirim de gelmez ya. Uf. Ya o kule de gitti. Mis. Oo, mis gibi oldu. Saldım bu oyunu. Oynamayacağım vallahi, oynamayacağım ya. Saldım oyunu ya vallahi. Oynamayacağım. Bir anda salmamaya karar verdim ama çok geç. <clears throat> En sonunda bitti zaten. Bol şans diyor. Nereye bol şans diyorsun oğlum? Oyun bitti. Dışarıda Fener'e ağlama diyorlar. Oo. Galatasaray şampiyon olmuş beyler, hayırlı olsun. Ben Fenerliydim, artık takım falan tutmuyorum. Yok. Kara Prens'e geldi. Yeni kart mı açılıyor? Tamam açalım. iki yüz zaten hiçbir şey. Ee, başka aa şey. Bu aslında güzel emoji de. Ben Hypnos'un emojisini çok istiyorum. O zaman son bir maç daha girelim. Hadi bakalım. Kim geldi? Andras. Kim bu oğlum? Ay, bol şans dedik. Oh.
Yok ya. Mantıklı oynayamıyorum ki oyunu. Mantık yok, bir şey yok. Niye oynayayım ki? Baksana, gitti bile bir kule. Aa, Hog Rider'a da değmedi. Oh mis. Vallahi oynamayayım bak. İşte ben bu yüzden oynamak istemiyorum. Üf. Artık şunu. Oğlum on bir sefer şövalye ne ya? Kanka şu oyunda var ya. Fener'e <laughs> yapılan daha çok adaletsiz. Ben şimdi bunu niye dedim hiç diyeceksiniz ben şimdi. Allah Allah. Var ya bu oyunda kredi kartı konuşuyor kardeşim. Bu <laughs> oyunda tecrübe konuşmuyor. Bu oyunda param var mı? Tamam, oyunun kralı sensin. Oyunun babası sensin. Öyle yani. Neyse. Yapacak bir şey yok. Hemen şuradan bir şey atalım. Of. Sadece sağ odaklanacağım ya. Vallahi diğer şeyler umurumda değil. Ha, bombacının evimde açmış. Ben de açtım. Marketten var ya. <laughs> Teker on bir level şövalye ne ya? Ne yapmışsın kanka ya sen? Sen delisin ya. Var ya. Paranın kralı sende var galiba da. Sen cadı niye ölmedin hala? Aa, bir tane kuleye vurdurtmadı lavuk ya. Aa. Yok yok. Vallahi benlik değil ya. Vallahi değil ben. Niye ben? Valkyrie'nin üstüne cadı. Oo. Yeni meta mı kanka? Oğlum elim çarptı. <laughs> Ne yapıyorum ben de ya? Of of. Bravo diyor. Bravo diyor. Nereye bravo diyorsun? Allah Allah. Kuleye neredeyse hiç vuramadım bile. Neyse arkadaşlar. Bugünlük de böyle olsun. Artık yani yaz tatilini beklemeyeceğim. Zaten az kaldı. Yani atarız. Her gün video atmaya çalışırım. Olmazsa iki günde bir, üç günde bir video atmaya çalışırım. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Hoşça kalın. Ha dur, şu ödülleri de almayı unutmayalım. Ee, Hemen alalım. Oo, altın geldi. Çok yararlı aga. Evet. Bugünlük de bu kadar da görüşürüz arkadaşlar.